Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Pekiştirme testi altı ile karşınızdayız. dokuz tane sorumuz var. E, hepsini çözdüyseniz başlayabiliriz. Bizimle beraber bir kez daha bir değerlendirelim isterseniz. Birinci sorumuzda güneş etrafında dolanan gezegen ile ilgili yörüngesi eliptik midir? Evet, biliyorsunuz yörüngeler kanunu var. Her gezegen odaklarının birinde güneş bulunan eliptik yörüngelerde dolanır. Doğru. Güneşe yaklaştığı zaman çekim potansiyel enerjisi artar mı arkadaşlar? Hayır. Güneşe yaklaştığı zaman kinetik enerji artar, potansiyel enerji azalır arkadaşlar. Hareket süresince toplam enerji değişmez mi? Evet. Gezegenler güneş etrafında dolanırken toplam enerjisi değişmez arkadaşlar. Aynı şey e, bu yapay uydular için geçerli değil. Ama burada gezegenlerde güneş etrafında dolanırken toplam enerji değişmez diyeceğiz. Diğer sorumuz. Dünyamız güneş etrafındaki dolanımı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yörüngesi eliptik olduğundan çizgisel sürati değişir mi? Evet. Güneşe yaklaştığı zaman artar, güneşten uzaklaştığı zaman azalır. Bir yıl içinde farklı büyüklükte potansiyel enerjiye mi sahip olur? Evet. Sürekli güneşe olan mesafe değiştiği için potansiyel enerji ve kinetik enerji sürekli değişir ama toplam enerjisi değişmez. O yüzden üçüncü öncüle yanlış diyoruz arkadaşlar. Yer çekim ivmesini arttırmak için arkadaşlar yer çekim ivmesi yeryüzünde maksimumdur. Yani yeryüzünden uzaklaştığınızda ister uzaya doğru uzaklaşın, isterseniz de dünyanın merkezine doğru gidin. Çekim ivmeniz azalacaktır. Yükseklere çıkmak çekim ivmesini azaltır. Derinlere inmek çekim ivmesini azaltır çünkü yüzeyde maksimumdur. Ama ekvatordan kutuplara gidince çekim ivmesi artacak arkadaşlar. Bu doğru. Biliyorsunuz dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olduğu için e, kutuplarda yer çekim ivmesi ekvatora göre birazcık daha fazla. Dördüncü sorumuz, bir gezegenin kütle çekim kuvvetinden kurtulabilmek için gerekli olan hızın karesi o gezegenin kütlesiyle doğru yarıçapıyla ters orantılıdır demiş arkadaşlar. Yani formülü size vermiş zaten. Yapmanız gereken gezegenin kütlesini yarıçapına bölmek. Diyor ki Güneş sisteminde bazı gezegenlere ait yuvarlatılmış kütle ve yarıçap değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tabloda görünen gezegenlerin hangisinin kütle çekim kuvvetinden kurtulmak en kolaydır? Yani kütlenin yarıçapı oranı hangisinde en azdır diye soruyor arkadaşlar. Merkür'de üç bölü sıfır üç bölü iki nokta dört ne yapar? bir bölü sekiz yapar. Burası beş bölü altı yapacak. Burası altı bölü altı bölü altı buçuk. Konuşamadım bir türlü. on iki bölü on üç arkadaşlar. Burası sıfır altı bölü otuz iki, üç bölü on altı diyebiliriz buna da. Bu da dört gibi bir şey olacak. Yani burada en büyük oran Neptün'de. Dolayısıyla en zor oradan kurtuluruz. En az oran burada bir bölü sekizde Merkür'dür. Dolayısıyla Merkür'den kurtulmak en kolaydır diyeceğiz.
Yer küre güneşe yakın, güneş etrafında birbirine uyguladıkları kütle çekim kuvveti nedeniyle belirli bir yörünge izlemektedir. Her yıl bu yörünge üzerinde yer kürenin güneşe en yakın olduğu gün üç Ocak'tır. Güneş dışındaki diğer gök cisimlerin etkisi ihmal edildiği durumda diyor ki büyüklüklerden hangileri üç Ocak'ta üç Haziran'dakinden daha büyüktür? üç Haziran'da en yakın, üç, üç Ocak'ta en yakın, üç Haziran'da en uzak. E, yakın olduğu zaman, güneşe yakın olduğumuz zaman yer kürenin çizgisel hızı en büyük olur arkadaşlar. E, açısal momentum dünya güneş etrafında değişirken değişmez. Çünkü e, orada bir tork söz konusu değil. Yani tork yok. Dolayısıyla açısal momentum değişmemeli, sabit kalmalı. Yani üç Haziran'daki ve üç Ocak'taki açısal momentumları aynı olacak. Yer küreye güneş tarafından uygulanan kütle çekim kuvveti tabii ki en yakın durumda olduğu için en çok kütle çekim kuvvetini üç Haziran'da uygulayacak arkadaşlar. bir ve üç, üç Haziran'daki duruma göre daha büyük olacak. Altıncı sorumuz, ekvator düzlemindeki bir çembersel yörüngede yer kürenin dönme hareketiyle ilgili aynı yönde dolanan bir televizyon uydusu Türkiye'de herhangi bir yerde sabit bulunan birine göre doğuya doğru hareket etmektedir. Yani demek ki uydu bize göre bayağı bir hızlı hareket ediyor. Biz de doğuya doğru dönüyoruz. Uydu da doğuya doğru gidiyor görünüyorsa demek ki uydu bayağı bir hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Yeryüzündeki televizyon antenlerinin bu uydudan kesintisiz olarak sinyal almaları için uydunun Türkiye'de herhangi bir yerde sabit bulunan birine göre gökyüzündeki konumunun hep aynı kalması gerekmektedir. Yani bize göre bakın belirtmiş, hani bize göre sabit kalacak arkadaşlar. Yani biraz yavaşlaması, yavaşlaması lazım bu adamın. Onu yavaşlatmak istiyorsak hızını azaltmalıyız. Ve hızının azalması için de hatırlayın, uydunun hızı uydunun kendi kütlesine bağlı değildir. Uydunun çizgisel hızı dünyanın kütlesiyle doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle de ters, aradaki uzaklıkla da ters orantılı olacak. Yani G M gezegen bölü R olacak. O zaman yarıçapını biraz arttırmam gerekiyor ki uydunun çizgisel hızı ne yapsın? Biraz azalsın. Bakalım, uydunun daha büyük bir yarıçaplı çembersel yörüngede dolanmasını sağlarsam çizgisel hızı azalacağı için onu artık duruyormuş gibi görebiliriz ve kesintisiz sinyal alabiliriz arkadaşlar. Dünya etrafında dolanmakta olan ayın periyodu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Ayın periyodu, ayın frekansı kendi kütlesine bağlı değildir arkadaşlar. Az önce de çizgisel hızı yazmıştık hatırlarsanız. Dünyanın kütlesiyle doğru orantılı, aradaki uzaklıkla ters orantılı olacak. Bu çizgisel hızı. Çizgisel hız nedir arkadaşlar? iki pi çarpı iki pi bölü t çarpı yarıçap. R'yi karşıya atın. E, dolayısıyla dünyanın kütlesine bağlı, uzaklığa bağlı, başka da bir şeye bağlı değil. E, Dünya ile Ay arasındaki uzaklığa bağlı. Evet, Ay dünyaya yaklaştıkça daha hızlı döneceği için periyodu azalır. Dünyadan uzaklaşırsa daha yavaş döneceği için periyodu artar. Dünyanın kütlesine bağlı mıdır? Evet. Dünyanın kütlesi daha fazla olursa daha hızlı döneceği için e, periyodu azalacak.
Ayın kütlesine bağlı mı? Hayır. Ayın kütlesine bağlı değil arkadaşlar. Bunu nereden çıkarıyoruz? Şimdi ay e, çembersel hareket yapacak ve ona uygulanan bir net kuvvet olacak. Merkezcil kuvvet. O da M I çarpı uydunun hızının karesi bölü yarıçap. Bu merkezcil kuvvet dünyanın aya uyguladığı kütle çekim kuvvetidir. O da G çarpı M dünya çarpı M I bölü aradaki uzaklığın karesi. M I'lar gördüğünüz gibi birbirine götürüyor. Dolayısıyla ona bağlı değil. O zaman burada V kare eşittir G çarpı M dünya bölü R diyeceğiz. Dünyanın kütlesine ve yarıçapına bağlı olarak değişecek. Bu şekilde bir ispatla yapabiliriz. Daha aklınızda kalıcı olması bakımından. Güneş etrafında dolanmakta olan gezegenlerle ilgili eliptik yörüngelerde mi dolanır? Evet. Her gezegen odaklarının birinde güneş bulunan eliptik yörüngelerde dolanır. İki tane odağı var bu arada eliptik yörüngelerin, bir tanesinde güneş olacak. Güneşe uzaklıkları arttıkça periyotları azalır mı? Hayır. Güneşe uzaklıkları arttıkça yavaşlayacaklar için periyotları artar arkadaşlar. Güneşe en yakın oldukları anda hızları en fazla olur. Evet. Doğrudur arkadaşlar. Ne kadar yakın olursa o kadar çekim etkisinde kalacağı için daha hızlı dolanacak ve üçüncü öncülün doğru olmasını sağlayacak bu. dokuzda dünya yüzeyinde bulunan K noktasında yüzeyden x kadar uzaklıkta L noktasında ve yer küre içindeki M noktasındaki çekim ivmeleri G K, G L, G M'dir. Sıralamasını sormuş. Arkadaşlar yüzeyde maksimum demiştik. K'nınki maksimum. Peki x kadar uzaklıktaki L'de mi yoksa x kadar içerideki M'de mi daha fazla olur? Arkadaşlar uzaklaştıkça karesiyle ters orantılı olduğu için daha çok azalacaktır. Yani ispatını da yapabilirsiniz. Şuraya x deyip mesela buranın çekim ivmesine G bölü iki dersek buradaki çekim ivmesi G olacak. Ki biz de G'yi şöyle tanımlarız. G çarpı M dünya bölü dört x kare. Buradan biz G çarpı M dünya bölü x kare gördüğümüz yere dört G yazabiliriz. dokuz gibi algılandı ama dört G. Daha sonra L'nin çekim ivmesini bulurken G çarpı M dünya bölü dokuz x kare. O zaman G bölü e, G çarpı M dünya bölü x kare yerine dört G yazarsak dört G bölü dokuz. Bakın e, sıfır virgül beşten bile az. Yani G bölü ikiden az. Dolayısıyla uzaklaştıkça daha çok azalır diyeceğiz. M'deki L'dekinden daha büyüktür deriz. Cevabımız Bursa olur. Evet, testimiz sona erdi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.